Arkadaşlar biz kahvaltı ediyoruz. Çünkü
Bakar mısınız Defne bize neler hazırlamış? Anneciğim, hadi bunları göster bakalım. Bu tabaktakiler ne? Bize söyler misin yakından gelip? Gel göstererek.
biz piknik yaptık da ondan sonra dizdik.
Ha. Ha, nasıl harika, bakar mısınız? Bana sürpriz yemek hazırlamış benim kızım. Gelip bunların ne olduğunu bize söyler misin?
Bak.
Evet, göster bakalım. Hı.
Bak bu yeşil zeytin, bu domates, bu salatalık şey. Bu neydi?
O ne olsun? Havuç.
Bu da havuç olsun.
Tamam, başka?
Bu da yeşil zeytin.
Başka neler var? Burada jelibonlar mı var?
Yok.
Harika. Başka neler var? Bana gösterir misin?
Bak. Önce piknik yapacağız. Bunları yiyeceğiz.
Heh.
Ondan sonra pasta doğum gününe başlayacağız. Parti yani parti.
Parti mi yapacağız?
Evet.
Tamam. Bunlardan yiyebilir miyiz şimdi peki?
Yiyebiliriz.
Hangisinden vermek istersin bana? Neydi bu?
Senene.
Bu domates miydi?
Domates.
Tamam, kaldırma düşmesin. Bir tane alıyorum.
Hadi ağzına at.
Teşekkürler. Sen hangi renk yedin?
Ben de yeşil zeytin.
Hı. Ha, peki Defne, bunlar gerçekte ne anneciğim? Gerçekten yeşil zeytin mi? Söyler misin bize? Doğru söyle anneciğim, bu yeşil zeytin değil. Bakar mısın? Söyleyeyim mi ne olduğunu ben arkadaşlara?
Hı.
Bunların hepsi şeker. Defne size şaka yapıyor. Değil mi Defne? <laughs> Öyle mi?
Hadi bırak yiyelim.
Hadi yiyelim anneciğim. Hadi arkadaşlar, görüşürüz. Biz yemek yiyeceğiz de bakalım.
Görüşürüz. Yemek yiyeceğiz.
<laughs> Hoşçakalın. Ama en güzeli jelibonlar. <laughs> Hadi bay bay.